Burada tabii e, aslında bizim komşumuz olan ve aynı zamanda işte dünyanın enerji üreten bir ülkesi, önemli enerji üreticilerinden birisi. E, aslında işte orta büyüklükte bir, bir devletin nasıl e, işte e, iklim değişikliği politikaları var. E, bu örneği e, şimdi ele alacağız. Değerli hocamız e, Doktor Muhammet Fatih e, Özkan e, arkadaşımızın e, İran'la ilgili e, panel sunumu olacak. E, başlığı size aktarıyorum. İran'ın iklim, iklim değişikliği politikaları başlıklı panel sunumu için sözü kendisine takdim ediyorum. Buyurun e, Fatih Hocam.
Evet hocam, teşekkür ederim. E, Tuğçe'nin e, çarpıcı başlığından sonra biraz böyle çok genel bir başlık gibi e, oldu İran'ın iklim değişikliği politikaları. E, ben de zaten genel ana hatlarıyla e, mesele, İran'ın iklim değişikliği meselesini e, nasıl ele aldığını e, ulusal, bölgesel ve küresel boyutuyla ayrı ayrı e, değerlendirmeye çalışacağım. Öncelikli olarak e, şunu söylemem gerekiyor. İran e, iklim değişikliğinden e, doğrudan etkilenen e, ülkelerin başında geliyor dünyada. Çünkü mesela ne zaman e, böyle haberlere bakarsak e, İran'la alakalı, şu an bile mesela İran'da sel felaketi yazsak o kadar çok haberi görürüz ki yakın zamanda gerçekleşmiş e, bu iklim değişikliğinin kaynaklı olarak. Veya İran'da kuraklık e, dediğimizde, baktığımızda, araştırdığımızda bununla ilgili çok sayıda ciddi e, sorunlar yaşandığını, çok ciddi toplumsal krizlere yol açtığını ve aynı zamanda ekonomik sorunlara yol açtığını görürüz. Bunun yanı sıra İran ciddi bir e, hava kirliliği sorunuyla e, mücadele ediyor. Bunlara ek olarak e, yine İran'da çok ciddi bir e, çöl ve e, toz, e, kum fırtınaları e, oluyor. E, bunlar da günlük hayatı e, doğrudan olumsuz bir şekilde etkiliyor. Şimdi e, bu İran'ın e, iklim değişikliği politikalarına ulusal boyutuyla baktığımızda, ele aldığımızda öncelikli olarak e, İran e, bu yaşadığı, az önce bahsettiğimiz sel felaketleri, e, kuraklık, hava kirliliği ve e, bu işte kum fırtınası gibi e, fırtınalarla nasıl e, baş etmenin yollarını arıyor. Öncelikli olarak tabii ki kendisi ulusal çapta özellikle işte Çevre Bakanlığı aracılığıyla, Enerji Bakanlığı aracılığıyla bunlarla alakalı belli başlı çözümler ortaya koymaya çalışıyor. Bunları ortaya koymaya çalışırken diğer yandan uluslararası toplumun desteğini alıyor. Çünkü İran'ın içinde bulunduğu ekonomik koşullar bunu tek başına sağlamasını, tek başına gerçekleştirmesini mümkün kılmıyor. Dolayısıyla İran özellikle Birleşmiş Milletler'in ilgili kurumlarıyla işbirliği içerisinde e, ve onların teknik desteğini de alarak iklim değişikliği konusunda e, belli başlı e, gözlemler, incelemeler, e, çözümler, raporlar oluşturmaya çalışıyor. Ve bununla alakalı olarak e, kendince ortaya eylem planları koyuyor. Veya komşu ülkelerle çeşitli anlaşmalar, işte Çin'in de yaptığı gibi anlaşmalar, işbirliği anlaşmaları gerçekleştirerek yol almaya çalışıyor. E, fakat e, tüm bu adımlara rağmen bu adımların hiçbirisi İran'da bahsettiğimiz e, çevre sorunlarını çözebilecek e, bir yeterlilikte değil. Bu da e, bunu çözememesi İran'ın e, or, orada farklı bir toplumsal soruna yol açıyor. Özellikle tarım ve hayvancılıkla uğraşan kesimlerde, İran büyük bir coğrafya biliyorsunuz, çok ciddi anlamda protesto e, gösterileri gerçekleştiriliyor. Ve İran teknik olarak bu sorunu çözemediği için e, bu protesto gösterilerin, yani az önce Filiz Hocam da bahsetti, kimin güvenliği dediğimiz e, mevzu, mesele var. Burada rejim güvenliği meselesini bu sefer ön plana çıkararak bu iklim değişikliğinden kaynaklı olarak çevre sorunlarının üzerini e, bir anlamda bu şekilde e, rejime karşı işte bu yapılan protesto gösterilerinde e, İran devriminin hedef alındığı e, gibi söylemlerle çok ciddi bu ayaklanmaları sert bir şekilde bastırıyor. Bunlarla alakalı çok ciddi yoğun gözaltılar, akabinde tutuklamalar, yani bu, bu boyutta ulusal anlamda e, bu sorunları aşamadığı zaman, bu sorunları çözemediği zaman meseleyi işte e, daha çok hani yapılan gösterilerin, protestoların e, rejimin güvenliğini tehdit ettiğini, doğrudan rejimi hedef aldığını söyleyerek bu şekilde, yani ilgiyi çevre meselelerinden e, daha ziyade e, devletin işte bekasına, rejimin devamına bağlayarak aşmaya çalışıyor. Fakat e, İran'da bahsettiğimiz e, sorunlar e, maalesef hala daha çok ciddi anlamda e, can yakıcı bir şekilde devam ediyor. Mesela sadece dün, dün yapılan ölçümlerde e, Tahran e, dünyanın en hava kirliliği en yüksek şehri çıktı. O yapılan o teknik ölçümler e, sonucunda. Ve genel olarak hani tüm yıla e, yayılan değerlendirmelerde, hesaplamalarda da dünyadaki e, en yüksek hava kirliliğine sahip üç şehirden e, biri haline gelmiş durumda. Bunun işte bu kirliliğin tabii belli başlı kaynakları var. E, mesela İran petrol üreticisi bir ülke. Fakat bu petrolü, ham petrolü kaliteli bir şekilde işleyebilecek tesislere sahip değil. Mesela baş başına böyle bir kalitesiz yakıt kullanımı söz konusu. Diğer yandan e, mesela çok ciddi anlamda eski otomobiller e, kullanılıyor. Hani az önce Cemre Hocam bahsetti. Çin'deki işte her yirmi otomobilden biri elektrikli e, otomobille artık bir geçiş oldu ve iki bin otuz beşe kadar yeni üretilecek otomobillerin e, neredeyse tamamı hibrit ya da elektrikli otomobil olmalı. İran'da tam tersine çok çok eski tarihlerde e, işte İran'ın kendi şartlarında ürettiği otomobillerin kullanıldığını görüyoruz. Veya motosikletlerin e, günlük hayatın ta e, hani sadece bireysel kullanımda değil, toplu taşımanın da bir parçası olduğunu ve dolayısıyla bunların her birinin hava kirliliğini arttırdığını, sadece geçen yıl kırk bir bin yedi yüz kişinin hava kirliliği dolayısıyla e, hayatını kaybettiğini e, görüyoruz. Fakat e, İran e, burada e, tam manasıyla bununla ilgili bir çözüm üretebilmiş değil. Bu sorunları önleyici bir şekilde bir çözüm ortaya koyabilmiş değil. Peki ne yapıyor? Az önce bahsettiğimiz gibi öncelikli olarak e, hem konuyu rejimin güvenliğine ekliyor. Diğer yandan mesela en son Mayıs ayındaki hava kirliliğinden Türkiye'yi sorumlu tuttular. İşte Türkiye'nin Fırat ve Dicle nehirleri üzerine yapmış olduğu barajların e, ülkede e, o toz ve kum fırtınalarının sebebi olduğunu söylüyor. Bunu peki teknik bir birim mi söyledi? Hayır. Ee, İran Cumhuriyet Başsavcısı Enerji Bakanlığı'na bir mektup yazarak e, bunun sorumlusunun e, Türkiye olduğunu söyledi. Yani bu şekilde halkta oluşacak olan tepkileri işte e, farklı e, hedefler göstererek e, geçiştirmeye çalışıyorlar. Üzerini örtmeye çalışıyorlar ve tam manasıyla e, bu şekilde bir çözüm e, geliştirmiyorlar. Nitekim bazen de kendisi işte e, bu tarz yaşanan çevre sorunlarıyla alakalı olarak tek taraflı adımlar atıyor. Mesela e, işte e, kendisi mesela yaptığı bir barajla İran, e, İran kuzeyinde çok ciddi anlamda kuraklık yaşanmasına neden oldu geçen yıllarda ve e, İran kuzeyinde Irak Kürt Bölgesel Yönetimi ile İran'ın ilişkileri bu anlamda çok ciddi bir e, gerilime neden oldu, gerilim yaşanmasına neden oldu. Bu anlamda e, İran yine e, burada bu gerilimi artırarak çevre sorunlarıyla alakalı meseleleri daha çok komşuları, komşu ülkelere e, havale e, ederek kendisine oluşan toplumsal e, baskıyı e, kırmaya çalışıyor. Diğer yandan e, bir de bu meselenin daha Bölgesel boyuttan daha küresel boyuta e, geçen bir kısmı var. Burada da e, İran'ın baktığımız zaman hani bu iklim değişikliği ile alakalı sözleşmelerden özellikle o B M'nin iklim değişikliği çerçeve sözleşmesini imzaladığını görüyoruz. Yine e, her ne kadar yükümlülükleri azaltma, e, karbon salınım azaltma yükümlülükleri olmasa da işte Kyoto Protokolü'nün bir tarafı e, olduğunu görüyoruz İran'ın. E, ve son olarak da Paris İklim Anlaşması'nı imzalamış, imzaladı e, İran. Fakat onaylamadı. Şimdi burada bu çok ciddi bir tartışmayı aslında e, beraberinde getiriyor ve İran üzerindeki baskıyı artırıyor. Çünkü e, dünyadaki küresel karbon salınımının yüzde ikisi, yaklaşık olarak yüzde ikisi İran tarafından e, gerçekleştiriliyor. Yani dünyada sekizinci sırada e, bu karbon salınımı noktasına ve anlaşmayı onaylamıyor. Peki anlaşmayı onaylamama sebebi nedir? Burada da aslında hani e, belki iklim değişikliği meselesiyle en çok mücadele etmesi gereken e, ülkelerden biri olmasına e, rağmen İran bunu geciktiriyor. Burada İran başka hesaplar, başka diplomatik pazarlıklar yapıyor. Öncelikli olarak bu anlaşmayı imzaladı ve iki bin otuza kadar yüzde dört oranında karbon salınımını azaltacağı sözünü verdi. Ama mesela şunu diyor, eğer bana elli beş milyar dolar civarında bir yardım yaparsanız e, bunu, bu hedefi yüzde on iki olarak ortaya koyarım diyor. Ve bu anlamda mesela e, tam manasıyla bu isteği yerine getirmiyor. Yani böyle bir söz verilmiyor. Diğer yandan suçu genel olarak küresel iklim değişikliğindeki suçu daha büyük ülkelere e, atıyor ve kendisinin sorumluluğunun işte belirtilen rakamlardan çok daha az olduğunu söylüyor. Bir diğer mesele, İran biliyorsunuz e, nükleer programı dolayısıyla çok uzun yıllar yaptırımlara maruz kalmış bir ülke. E, iki bin on üç yılında Hasan Ruhani Cumhurbaşkanı seçildikten sonra e, Batı dünyasıyla bu anlamda nükleer programını müzakereye açtı. Yani uranyum zenginleştirme oranlarını belli bir seviyede tutacağı sözünü verdi ve aynı zamanda Uluslararası Atom Enerji Ajansı'nın denetimine açacağını nükleer tesislerini sözünü vermişti. Bu, bu da İran üzerinde uygulanan ekonomik yaptırımların bir ölçüde kaldırılmasına neden olmuştu. iki bin on beş yılının Temmuz ayında bu anlaşma imzalandıktan sonra. Fakat iki bin on yedide e, Trump, Amerikan e, devlet başkanı, E, bu anlaşmadan çekildi ve İran'ı e, yine o da konuyu e, nükleer programdan ziyade başka boyutlara taşıdı. İşte İran'ın terör örgütlerine destek verdiğini, bölgesel politikalarını çok agresif olarak sürdürdüğünü, dolayısıyla e, bu e, politikalarını değiştirmesi gerektiğini, değiştirmediği takdirde anlaşmadan çekileceğini söyledi. Tabii ki İran, e, Trump'ın bu e, taleplerini, isteklerini böyle maddeler halinde sıralayıp İran'a sundular. Yerine getirmediği için e, A B D bu anlaşmadan çekildi. E, diğer Avrupa ülkeleri anlaşmada kaldı fakat A B D baskısıyla onlar da tam olarak e, İran'a yaptırımları kaldırmadı. İran'da bu üzerindeki yani yaptırımları kaldırdığı yaptırımları e, yeniden böyle de facto olarak uygulamaya aslında devam etti. İran burada e, şimdi bunu şu süreçte şunu dile getirdi. Ben e, işte iklim değişikliğiyle mücadele etmek adına işte petrol tesislerimi vesaire bu şekilde teknolojik tesislerimi yenilemek istiyorum. E, bunu artık daha çevreyle barışık hale getirmek istiyorum. Fakat bana uygulanan yaptırımlar ve yaşadığım ekonomik zorluklar bunu yapmama, yapmamın önünde engel oluyor diyor. Yani temel argümanı İran'ın e, iklim değişikliği ile alakalı olarak ve Paris İklim Anlaşması'nın onaylamaması süreciyle alakalı temel argümanı bu şekilde. Eğer uygulanan yaptırımlar kaldırılırsa, e, ekonomi belli bir noktaya gelirse, Birleşmiş Milletler'in belli başlı ilgili kurumları İran'la işbirliği içerisinde iklim değişikliği meselesini ele alırsa, e, İran'ın bu Paris Anlaşması'nı onaylayacağını ve e, çevre sorunlarıyla daha etkili bir şekilde e, baş edebileceğini söylüyor. Şimdi şu an halihazırda e, Viyana görüşmeleri, Viyana müzakereleri e, adı altında İran'ın bu P beş artı bir ülkeleri denilen, yani Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin daimi üyeleri artı Almanya ile birlikte müzakereler hala daha devam ediyor. E, bu İran'ın bu Paris İklim Değişikliği Anlaşması'nı e, onaylama sürecinin de onaylamayan az sayıdaki e, ülkeden bir tanesi. E, onaylama süreci tamamen bu müzakerelerin sonucuna bağlı olacak e, gibi duruyor. Eğer bu müzakereler e, başarıyla sonuçlanırsa ve yeni bir anlaşma ortaya çıkarsa E, ve İran'ın üzerindeki yaptırımlar kaldırılırsa İran büyük ölçüde Paris İklim Değişikliği e, ile alakalı, Paris İklim Anlaşması ile alakalı e, taahhütlerini, imza altına imza taahhütleri aynı şekilde iç e, politikada da ilgili kurumlar aracılığıyla onaylayacak ve bu anlamda e, küresel iklim değişikliği ile ilgili e, iklim değişikliği mücadelenin e, temel parçalarından, temel aktörlerinden bir tanesi haline e, gelecek gibi e, duruyor. Fakat e, şu an maalesef e, o görüşmelerde, o Viyana'daki görüşmelerde özellikle Rusya-Ukrayna krizi e, dolayısıyla işte Rusya'ya uygulanan e, bazı diplomatik yaptırımlar, Rusya'nın e, kendisine karşı uygulanan yaptırımları dahi bu e, konudan bağımsız olmasına rağmen bu Viyana görüşmelerinde masaya getirmesi dolayısıyla e, bu görüşmelerde çok ciddi anlamda bir ilerleme sağlanamıyor. Dolayısıyla e, İran'ın Paris İklim Değişikliği Anlaşması'nı onay süreci de e, gecikecek gibi duruyor. E, kısaca hemen özetleyecek olursam, hani ulusal, bölgesel ve e, küresel boyutuyla baktığımızda e, İran e, burada tam manasıyla işte iklim değişikliğiyle mücadelede e, konuyu özellikle kendi sorumluluklarını yerine getiremiyor. Bu yerine getirememe süreciyle alakalı olarak e, hem işte ulusal bazda, yerel bazda bazı işte aktörleri, işte gösterilere katılan, rejime hedef alan aktörleri gösteriyor. Hem bölgesel bazda bazı komşu ülkeleri e, gösteriyor ve onları hedef alan açıklamalar yapıyor. Veyahut tek taraflı uygulamalarla onları sıkıntıya düşürüyor. Ya da e, bu e, kendisine işte çeşitli yaptırımlar uygulayan küresel aktörleri e, hedef alarak e, bu şekilde iklim değişikliği ile alakalı gerekli mücadelede kendisine engel çıkardığını iddia ediyor. Yani sorunu biraz daha e, dışsallaştırarak e, ve kendi sorumluluklarını e, e, biraz daha öteleyerek, elini tam manasıyla taşın altına koymayarak politikalarını e, şekillendirmeye çalışıyor. Özetle bu şekilde e, söyleyebilirim hocam.
Çok teşekkür ediyorum değerli Fatih Hocam. Gerçekten Orta Doğu özelinde bir örnek olay e, olarak e, söylem eylem çelişkisi nasıl olabilir? E, küresel e, yani salınımı oldukça fazla olan bir ülke olarak sorumluluktan nasıl kaçılabilir? Yani e, hiç alakası olmamakla birlikte yani Türkiye'deki barajları bile e, buna gerekçe göstermesinden e, gerçekten e, enteresan bir çıkış yolu bulmuş İran kendisine. E, çarpıcı bir e, takdimdi. Gerçekten e, e, teşekkür ediyorum. Şimdi tabii e,